Merhaba arkadaşlar. Şimdi de bazı videolarımız var. Onları izleyeceğiz. İlk evvela birinci modülde görmüş olduğumuz, içeriğinde görmüş olduğumuz makinenin genel yapısını, iki zamanlı bir ana makinenin genel yapısını anlatan bir video ile başlayalım.
In this media, we will learn about the assembly of a two-stroke diesel engine.
İki zamanlı ana makinenin bileşenlerini gösteriyor bize.
Bed plate. The bed plate is a foundation on which the two-stroke engine is assembled part by part.
Bed plate.
Resin chocks can be used to realign an engine mounted on cast iron chocks if fretting has taken place.
Bed plate arkadaşlar gemide, geminin ana kirişleri, kolonların üzerinde burada foundation dediğimiz kısımların üzerine sabitlenir, yerleştirilir.
The largest marine diesel engines can be mounted on resin chocks using Chockfast Orange or Epocast 36. Basically, the bed plate consists of two longitudinal girders which run through the length of the engine. Connecting these longitudinal girders are the transverse girders,
Bu yerine yerleştirdiği bileşenler de crankcase dediğimiz krankın oturduğu yataklar.
A-frames. The frame box is separately fabricated and then mounted on the bed plate.
Frame dediğimiz parça, eğimli parça, o da bed plate'in üzerine yerleştiriliyor.
A small amount of jointing compound is used to ensure an oil-tight joint.
Arada da arkadaşlar bir conta mevcut.
When the frames are aligned on the bed plate, they are secured together by drilling and reaming and using fixing bolts.
Ve frame ile bed plate birbirine civatalarla ne yapılıyor?
The entablature.
Birleştiriliyor. Burada arkadaşlar entablature dediği blok.
The entablature is the name given to the cylinder block which incorporates the scavenge airspace and cooling water spaces. The underside of the cylinder beam is machined. It is aligned on the A-frames and fastened in position using fixing bolts.
O da arkadaşlar nereye yerleştiriliyor? Silindir bloğu frame'in üzerine yerleştiriliyor ve civatalı bir birleştirme ile birleştiriliyor.
Tie rods.
Tie rod dediğimiz arkadaşlar oldukça uzun
To hold the bed plate frames and entablature firmly together, long tie bolts are fitted through these three components.
bir civata. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu da tie rodlarla blok, frame ve bed plate'i birbirine bağlıyor.
To increase the tension in the tie rods, connect two pre-tensioning jacks over Tie bolts.
Tie rodları da tabii ki yine birbirine birleşik olarak takıyor.
The jacks can be tightened and the required pressure can be obtained and maintained with the help of a hydraulic pump.
Burada da belirli bir torkta, belirli bir kuvvette her bir civatayı eşit olarak sıktığını bize gösteriyor.
After attaining necessary tension in the tie rods, the setup can be removed. Jack bolts. They are installed only in some makes of engines to provide support to the rollers of the bed plate to withstand the bending stress.
Burada da jack boltları anlatıyor. Bolt arkadaşlar civata demek.
Connecting rod.
Connecting rod'u tanıtacak.
The connecting rod is fitted between the crosshead and the crankshaft.
Crankshaft'la crosshead'in arasındaki parça.
Crosshead pin. The crosshead pin connects the piston rod to the connecting rod.
Bu da arkadaşlar crosshead. Bu ortadaki pin crosshead pin.
On either side of the crosshead pin are mounted the crosshead slippers.
Pin dediği arkadaşlar pin.
Piston. The piston comprises of four pieces: crown, skirt, piston rod, and stopping box.
Burada crown dediği taç, kafa diye de söylüyoruz, piston kafası diye.
The crown also carries the 4 or 5 piston ring grooves which may be chrome-plated.
Skirt etek. Şurası stuffing box. Uzun olan kısımda nedir?
Cylinder head.
Piston rotu.
The cylinder head is also known as cylinder cover.
Silindir head dediği de zaten burada da yazıyor. Cover olarak bilinir diyor.
The exhaust valve is located in the cylinder head.
Onun üzerine de ne takılıyor arkadaşlar?
Once the engine is correctly aligned, the resin is poured.
Egzoz valfi.
The holding down bolts are then tightened hydraulically and the alignment is rechecked.
Ve en sonunda da makine ne yapıyor? Foundation dediğimiz iskeletin üzerine civatalı olarak birleştiriliyor.
The side choke liners are then hand fitted between the side choke and the bed plate.
Burada bahsettiği de makinenin sarsıntılarına karşı absorbe edici, o sarsıntıları emen şok emicilerin kullanıldığını söylüyor.
Thus, you have learned about the assembly of a two-stroke diesel engine.
Buradaki videomuzda da arkadaşlar 4 zamanlı bir makinede çevrimin nasıl meydana geldiğini, yani zamanların nasıl oluştuğunu bize gösteren bir video.
From the intake manifold, airflow continues to each of the cylinders. When a cylinder's intake valves open, air flows into the combustion chamber.
Bakın emme zamanında manifolddan gelen emme havası ne yaptı?
After the valves close, the upward movement of the piston compresses the air in the cylinder. Near the top of piston travel, fuel is injected into the compressed air in the cylinder, generating combustion.
Emme valfini açarak silindire emildi, sıkıştırıldı.
The pressure created by the burning gas drives the piston downward, producing power.
Üst ön noktanın yakınlarında enjeksiyon başladı. Üst ön noktada yanma başladı ve pistonu ne yaptı?
After combustion is complete, the piston begins its upward stroke.
Aşağıya ittirdi. Piston tekrardan üst ön noktaya doğru çıkarken egzoz valfini açıyor ve egzoz gazlarını dışarıya atarak çevrimi arkadaşlar ne yapmış oluyor?
This forces exhaust gas out of the cylinder past the open exhaust valves.
Sonlandırmış oluyor.
Buradaki videoda da arkadaşlar, bu ve bundan sonraki videoda iki zamanlı ana makinede zamanların nasıl oluştuğunu, bir çevrimin nasıl meydana geldiğini göreceğiz. Bir sonraki videoda da sadece zamanların oluşumunu değil, PV diyagramının, indikatör diyagramının nasıl oluştuğunu ve bu indikatör diyagramının gemide silindir üzerinde, makine üzerinden nasıl alındığını bize gösterecek.
When the piston reaches its highest level in the combustion chamber, fuel is injected. This fuel self-ignites and combusts due to the combination of pressure and temperature, forcing the piston downwards.
Bakın arkadaşlar,
When the piston approaches its lowest position, the exhaust valve opens, releasing the gases produced by combustion.
portların altına indiğinde emme portlarını açıyor, içeriye emme havası doluyor, sıkıştırıyor o havayı.
Fresh air is blown inside the cylinders and compressed by the outgoing flow of the piston.
Bakın yakıt püskürtülmeye başlandı, ateşleme meydana geldi, pistonu aşağı ittirdi.
And this cycle again and again.
Tekrardan emme portlarını açtığında, tabi o arada egzoz valfi de açılıyor. İçeri dolan emme havası ne yapıyor? Silindirden dışarıya egzoz gazını egzoz valfinden atıyor.
Let's look a little closer at the principle on which a two-stroke engine works.
Bu gördükleriniz arkadaşlar bir gemi ana makinesi.
Fresh air is supplied by a turbocharger. From the turbocharger compressor, it's conducted through air coolers into a common scavenge receiver along the engine and to the scavenge airspace around each cylinder.
Bakın turboşarjer ya da turbo blower tarafından asılan havanın scavenge bölgesinde emme manifoldunda toplandığını, oradan scavenge bölgesine geldiğini, şuradaki sarı bölge scavenge bölgesi, bu bölgeye geldiğini, orada beklediğini gösteriyor.
When the piston approaches the end of the downstroke, the exhaust valve opens, scavenge air ports are uncovered, and fresh air flows out through the cylinder.
Piston portların altına geldiğinde, indiğinde içeriye emme havası doluyor, sıkıştırmaya başlıyor.
Exhaust valve and scavenge air ports are then closed, and during compression the air is heated, causing the ignition of the injected fuel.
Piston üst ön noktaya gelmeden yakıtı püskürtüp yanmayı başlatıyor ve bu yanmanın oluşturduğu basınçla piston alt ön noktaya doğru iniyor.
The combustion increases the temperature and thereby the pressure, which drives the piston downwards. The exhaust valve opens, the pressure falls, and the combustion products are expelled while fresh air flows in.
Bakın egzoz valfini açtı. Piston alt ön noktaya indiğinde portlar açık ve emme havası ne yapmış oldu?
The air is again compressed,
Egzoz gazlarını dışarıya atmış oldu. Çevrimi arkadaşlar bu şekilde iki zamanda tamamlamış oluyoruz.
fuel is injected, ignited, the gases expand,
Gases expand, gaz genleşti. Yani pistonu da aşağı ittirdi doğal olarak.
the exhaust valve opens and the scavenge air ports, the cylinder scavenged, and the cycle is repeated.
Egzoz valfi açıldı. Cycle is repeated, yani sürekli tekrar ettiğini söylüyor.
The power developed by an engine depends on the pressure supplied to the cylinder.
Şimdi de arkadaşlar burada PV diyagramının nasıl alındığını bize gösterecek.
The output of an engine is dependent on the relation between pressure and volume in the cylinder during compression, combustion, and expansion.
Şimdi grafiği almak için bakın aynı bizim çizimlerimizde yaptığımız gibi ne yapacak? Silindiri yatıklaştırdı.
For each separate cylinder, the gas process would be described by a curve, the so-called T diagram or indicator diagram.
Bir V eksenimiz, bir de P eksenimizi ne yaptı? Çizdi.
The diagram shows that the pressure is almost equal to the scavenged air pressure when the scavenge ports are uncovered.
Bu satır arkadaşlar hacimdeki, silindir hacmindeki değişmeyi bize gösterecek.
The exhaust valve and scavenge ports are then closed, the air is compressed, and when the fuel is injected and ignited, the pressure will rise rapidly and remain at maximum during continued injection. After injection, the pressure in the cylinder falls to exhaust pressure and, during the exhaust period, to scavenge air pressure.
Şimdi kademe kademe anlatacak.
Scavenging, compression, combustion, expansion,
Scavenging, compression, sıkıştırma, combustion, yanma, expansion, genleşme ve exhaust.
exhaust, and back to scavenging.
Bir daha tekrardan başa döndüğünü, scavenging'e döndüğünü söylüyor bize.
The power developed by an engine depends on the pressure events in the cylinder.
Şimdi de arkadaşlar nasıl indikatör diyagramının alındığını gösterecek. Sıkıştırma sonundaki basınç küçük bir boru vasıtasıyla dışarıya doğru alınıyor.
Pressure events can be recorded by means of an indicator connected to an outlet in the combustion space.
Arkadaşlar biz bu aygıta indikatör musluğu diyoruz. İşte biz buraya, orada o gazın çıktığı yere indikatör aygıtı dediğimiz aygıtı takıyoruz ve makine çalışırken buradaki basınç değişimlerini görüyoruz.
The combustion chamber pressures can be measured by a PMI system supplied from the main unit. The PMI system replaces the traditional indicator and indicator dial.
Grafiği çizmiş oluyoruz bu şekilde. Ve elimizdeki o grafikle katalog değerlerindeki grafiği karşılaştırarak, değerlerine bakarak neye bakmış oluyoruz? O silindirde bir sorun var mı, bir sıkıntı var mı? Bunu görmüş oluyoruz. Daha önce de zaten bunun öneminden bahsetmiştik. Arkadaşlar burada da, bu videoda da 4 zamanlı bir makinede hem zamanların nasıl meydana geldiğini göreceğiz, hem de çeşitli işlemler konusunda yer aldığı için ateşleme sırasını göreceğiz, hem de kardeş çalışanları da burada görmüş olacağız. Bakın arkadaşlar, şimdi ateşleme sırasından başlayalım. En ön silindirimiz bu 1. Bakın 1, sonrasında 3. silindir ateşledi. Sonra 4, en son 2. Yani bunun ateşleme sırası 1, 3, 4, 2. Burada kardeş çalışanlara da bakacak olursak 2 ile 3 aynı hareketi yapıyor. 1 ile de 4 aynı hareketi yapmakta. Yani 1 ile 4 kardeş, 2 ile de 3 yine kardeş çalışan silindirler arkadaşlar.
Zamanların oluşumuna da tekrardan bakalım. Bir daha başa alalım. Birinci silindir için emme, sıkıştırma, iş ve egzoz. İşte arkadaşlar zamanların da meydana gelişi 4 zamanlı bir motorda, makinede bu şekilde oluyor. Evet arkadaşlar, videolarımız bu kadar. Bu videolarda size konuyla ilgili daha görsel bir bilgi vermeye çalıştık. Kafanızda daha iyi canlandırmanızı sağlayasınız diye. Şimdilik arkadaşlar bu kadar. Hoşça kalın. İzlemeyi unutmayın.